Burası Avcılar Üniversite Mahallesi. Uzaktan bir gelin arabası yavaş yavaş ilerlemekte. İşte geldi ve tam muhtarlık binası önünde durdu. Hemen kapılar açıldı ve damat bey koşa koşa gelip müstakbel eşinin inmesine yardımcı oldu. Muhtarlık binasına girilince... Ooo! Kız tarafı bir tarafta, erkek tarafı bir tarafta. Hayır, olamaz. Nikah memuru bu mu? Tahmin ettiğiniz gibi bütün ekip bizim oyuncularımız. Kız tarafı tamam. Erkek tarafı tas tamam. Nikah memuru? Efendim onu geçiniz. Ee, erkek tarafının şahidi Muhtar İbrahim Kılıç. Peki kız tarafının şahidi? Kız tarafının şahidi gelmedi. E peki ne yapacağız? Hemen bir şahit bulmamız gerekiyor. Muhtar o sırada yoldan geçmekte olan şakazedemizi bir nikah var, şahit olur musunuz diye içeri aldı. Şakazedemizin nikah defterine konulması için önce vesikalık bir fotoğrafı çekildi. Her şey tamam olduktan sonra nikah töreni başladı.
Damat rahatsız olma. Damat nasılsın?
Sağ olun.
Biraz gecikmiş olay ama.
Evet.
Ver evladım defteri.
E pes yani. Sanki kırk yıllık nikah memuru.
Adınız? Adınız? Baba, baba, ana adı? Baba adı? Doğum yeri? Doğum tarihi? Hadi boş ver, bayanların doğum tarihi sorulmaz. Adınız? Adınız? Soyadınız? Ana adı? Baba adı? Doğum yeri? Doğum tarihi? Adınız?
Efendi Yılmaz.
Efendi Yılmaz. Baba adı?
Emin.
Efendim?
Emin.
Emin. Doğum yeri?
Ereğli, Konya Ereğli.
Konya. Oo maşallah. Konya Ereğli. C beş. Adınız?
Ahmet.
Soyadınız?
Pardon.
Öksüz.
Öksüz.
Baba adı?
Mehmet.
Ana adı?
Fatma.
Doğum yeri?
Buradan yok.
Bursa, Mudanya, öyle mi?
Evet.
Peki. Doğum tarihi?
bin dokuz yüz otuz dokuz.
dokuz T C altmış. T C altmış. Selami Poyraz. Nikah memuru. Al evladım. Birbirinize evlenmek istediğinizi bizlere beyan ettiniz.
Evet.
Beyanınıza ve cibiniz cüzdanlarınıza göre evlenmenizde bir engel yoktur. Şimdi bir kere de sayın şahitler, sayın şahitler ve bizlerin huzurunda sözle söyleyiniz. Birbirinizle kendi arzunuzla mı evleniyorsunuz?
Evet. Evet.
Birbirinizle kendi arzunuzla mı evleniyorsunuz?
Evet.
Evet. Evlenmek istediklerinizi duydunuz. Şahitlik ediyor musunuz?
Ediyorum efendim.
Evlenmek istediklerini duydunuz. Şahitlik ediyor musunuz?
Ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Ayağa kalkın. Benim ve şahitlerin huzurunda evlenmek istediğinizi beyan ettiniz. Böylece evlenme akdiniz yapılmış olmaktadır. Ben de sizleri karı koca ilan ediyorum. Hayırlı ve uğurlu olsun. Evliliğinizi evlenme kütüğüne işledim. Getir evladım defteri. İşledim. Hmm. Nüfus aile kütükleri de teşkil edeceğim. Buyurun akdi imza ediniz. Alkışlayın gelinle damat. Şuraya imza edin kardeş. Efendi Yılmaz şuraya imza et arkadaş. Şuraya. İbrahim kardeş. Şuraya imza eder misiniz?
Gözleri biraz zor görüyor ama bu kadar kusur da olsun efendim. Buraya kadar her şey normal gitti. İş imzaya kalınca olanlar oldu. Zaten olacağı da buydu. Hadi buyurun bakalım.
Evlilik cüzdanınız Müşerref Parlak'la bugün burada Avcılar Üniversite Mahallesi'nde, değil mi? Ee, Müşerref Parlak, baba adı Eşref, anne adı Ayşe, bin dokuz yüz kırk sekiz İstanbul, doğum tarihi, evlendiniz. Efendi Yılmaz, baba adı Emin, Nazmiye, doğum yeri Konya, İslam. Müşerref Parlak da Efendi Yılmaz'ı evlendirdim. Hadi hayırlı uğurlu olsun, alkışlayın.
Aa, yanlış.
Kim evleniyor?
Bir dakika.
Efendi Yılmaz'ı evlendirdiniz.
Yanlış evlendirmişsin.
Yanlış ha.
Bir dakika ya. Karışmayın işime bir dakika ya.
Şimdi bak, kim kiminle evlendi sorayım bak bak.
Memur Bey ben
Yanlışlık var.
Şimdi bir dakika. Yanlışlık yaptıysak mahkemeye gidersiniz, boşanırsınız. Şimdi bir dakika, gel şöyle abi. Gel şöyle yanıma. Adınız ne?
Efendi Yılmaz.
ya senelerce ben bu anı bekledim yani evlenme bilmek için.
Evet işte Müşerref Parlak. İşte resmini. Bu kim peki, bu adam kim?
E, şahit olarak geldiği dışarıdan tuttum.
O seni çekmişsin evlendi. Siz de çekmişsin çekmiş.
E tamam işte biz evlendirdim.
Kim evlendiriyor kardeşim sen? Ben dışarıda şahit olarak evlendim.
Efendi Yılmaz kim ya? Efendi Yılmaz kim muhtar?
Beni
Ahmet söylesene. Sesini çıkarsana.
yanlış yapmışsın abi ya.
Ya bir dakika ya şöyle.
Ya gözün gözün başladı.
Hakim Bey nasıl olur?
Nasıl memursun ya? Baba sen memur değil misin yoksa ya?
Memurum ya.
Sahte misin ya?
Olur mu ya?
Olur mu ya, olur mu?
Efendi,
He.
baba adı ne?
Ne mi?
Anne adı?
E ya ben oraya şahadeten yazdım buraya. Sen oraya ne yapacaksın? Bak bana burada neyim ben?
Bir dakika dur bakalım.
Allah Allah. Şahit diye şahidi sen evlendin. Evet.
Ya bir dakika ya, evli misin sen yoksa?
Tabii evliyim.
E şimdi ben seni bununla evlendirmiştim işte, kadın, erkek, şahit kim? Şimdi ne yazıyor burada? Şahit İbrahim Kılıç, şahit Ahmet Öksüz, kadın Müşer...
Sen şimdi kim, kiminle evlen, kim kiminle evlensen bilmiyor musun burada bu arkadaşın bunun evlendiğini?
E gözlerimi görmüyor ki, nerede?
Ya senin gözün yok bile gözün görecek arkadaş ya. Ne yapmış bak oraya?
Bir dakika kardeş dur.
Ne bak şahit.
Şahit.
İbrahim, Şahit Ahmet.
Evet.
Evet, e beni evlendirme yerine yazmışsın bayanlar. Allah Allah.
O zaman mecbur o zaman şey yapalım.
Yanlış yanlış. Olur mu ya?
Evet.
Ya bir dakika kardeşim, burada evlendirme memuru var. Şimdi bak. Allah Allah. Ya adamın resmi ya, buna benziyor işte bu adam ya.
Bu çak burada çakıldı, niye çaktın da gelecek arkadaş ya, ne bileyim.
Ya şahit olarak çektik ya.
E şahit burada ne arıyor şahit? Şahit burada ne arıyor?
Şahit evlenir mi ya?
Allah yandık. Şimdi ne yapacağız biz ya? Benim meslekten nasıl yırtıp atabilir miyim?
Yırtık atacaksın, ne yapacaksın burada? Bozulur ki.
Niye vurmuşum ben buraya?
Bana sen bak şimdi şikayet edersen seni götürürüm. Sana kafam bozma.
Nereye getireceğim?
Benim, niye benim ben evlenirim? Ben evli adamım. Ben evlenirim diyorum muhtarım.
Evet, evet, evet.
Muhtar şahitsin diye getirmedin beni.
Getirdim.
Ben şu arkadaşı tanıyorum. Ben onun için geldim, kırdım gelmedim buraya.
Doğru, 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 doğru. Memur Bey yanlış.
Ben buraya evlenmeye gelmedim kardeşim.
Yanlışlık oldu efendim.
Ya şimdi kalktım yani ben bu şeyle Müşerref Parlak'la Efendi Yılmaz'ım.
Değiştir, değiştir.
Ya mühürü basmışım değiştirmez beni içeri atarlar ya.
Atarlar, atarlar ya.
Nasıl atarlar ya? Al işte evlenmişsin ya.
Kapatsın.
Tak koluna götür ya.
Neyi götürüyorum ya?
Evlenmişsin işte çak koluna götür ya.
Ya sen kafam sakat mı, çatlak mı ya?
Benim meslek hayatımda atarlar yani gözleriniz biraz bozuk yani olur mu böyle bir şey ya?
Geldi şimdi onlar. Katır gönül bir şey oldu.
Olur mu oğlum?
Şimdi o zaman abi sen ne yapacaksın biliyor musun?
Ben de iş yapamam.
Ben pazartesi mahkemeye başvuracaksın.
Ben hiçbir şey yapamam.
Altıncı Asliye hukuka e, şey yapacaksın, dava açacaksın.
Ben, ben hiçbir şey yapamam.
Ondan sonra boşanma davası açacaksın. Kardeş, sonra da seni evlendir.
Olur mu ya? Olmaz ya.
Dedik o da şey şahit.
Düzelt şey arkadaş ya.
Al şu cüzdanı ya.
Ya düzelt, git düzelt ya.
Ya cüzdanı yırtalım, resmi resmi olur mu sen öyle şey lan?
Buraya yapamıyorsun. Olur ya, ne olmayacak ya?
Resmi de noterden tasdikli ya.
Ya bırak ya.
Evlendin ya, gittin ya.
Sen de konuşma artık.
Niye ya baba ya?
Enişte, enişte mi oldu şimdi? Enişte.
Allah Allah.
Ya onlar bir yanlışlık oldu. Enişte, enişte mi oldu şimdi? Ama yanlışlık oldu.
Yanlışlık yapmışlar ya.
Yanlış.
Olur mu ya? Kardeşim ben de...
Biz tamam bir ablayı evlendirdim ben.
Tamam.
O zaman yeniden mahkemeye ver
Tamam.
Ne güzel bunu.
bari.
Ver işte.
Ne, ne olur? Ya arkadaş olur mu ya?
Hayır, mahkemeye falan
Ben şahidim kardeşim buraya ben.
şahit olarak
Hasta bir adamım ben buraya şunu geçiyordum geldim ya ben.
Konuşsana sen de.
Muhtara güvendim geldim.
Teşekkür ederim. Yalnız
Niye bu?
Otur iki dakika şöyle bir dakika.
Niye oturma kardeşim ya?
Otur ya Allah aşkına.
Oturmam ya.
enişte otur enişte ya.
Ya bırak ya şöyle işte seni ya. Nerede gelsin ya bu olur mu ya?
Kız tarafı. Ee, ne diyorsunuz bu işe?
Oldu bitti zaten, bir daha olmaz ki.
Yeniden mahkemeye ver bari.
Enişteliği kabul ediyor musunuz?
Bırak kardeşim ne karışıyorsun?
Kabul
He? Sen eşliğe kabul
Kabul, kabul ederim, ne yapayım o zaman?
Nasıl kapıcı var? Ben, ben evliyim ya, burada benim evim var ya.
Ne olsun fark etmez.
Olur mu ya?
Kız tarafı siz kabul ediyor musunuz?
Evet.
Erkek tarafı bir şey diyor musunuz?
Allah Allah.
Ne diyelim elimizden ne diyelim?
Ya ben buraya, arkadaş ya muhtar beni buraya zor düşürdünüz ya.
Mahkemeye verirsin. Sen haklısın abi.
E yeniden mahkemeyle aynı.
Bir yanlışlık oldu bakalım. Şey yapma, mahkeme oldu ya sakin.
Allah Allah. Şimdi enişteni bırak da ne gereği varsa onu yap kardeşim ya. Allah Allah. Ne gereği varsa onu yap.
Kovacaklar beni.
Allah Allah. Ne de kovalarsa kovsunlar ya.
Meslekten ihraç ederler, ciddiye alırlar meslekten.
E geçmişi yaparken de ne yapıyor ya?
E karıştırdık, gözlerimiz bozuk ya.
E düzelt bozdan bozulsa, bir mahkemede düzelt.
Tamam bir pazartesi mahkemeye düzelt kardeşim ya.
Bak şimdi sen pazartesi mahkemeye gitsen, müracaat etsen, bir avukat tutsan kendine.
Olur.
Olur mu?
Ya olur, ben başka derdim yok, daha fazla işi bunu, onu uğraşayım.
Ne güzel kısmet işte gelmemiş, bir de kısmet çıkmış başına bak. Gel gel geline bak gel. Şu güzelliğe bak maşallah. Gel.
Ya bu basit mi diyorsun kardeşim ya?
Bir kamera şakası yaptık, film çevirdik ya sıra geldi.
Şakacımın şakaları, attırır kahkahaları. Bu var ya bu, benden söylemesi. Aman ha!